Jeep Cherokee aracımıza FineVu G X dört K araç yol kayıt kamerası taktık. Kore malı bu ürünümüz. Bu araca bu ürünü müşteri internetten kendisi aldı. Biz montajını yaptık ama biz de bu ürünün aynısından satıyoruz. Arka kamerayı bagaj kapağı çift kapak olduğu için ben buraya plastiğe adapte ettim. Gayet güzel oldu. Maksat sileceğin önüne denk gelmesi ve arka tarafı bize net bir şekilde göstermesi. Ön kamerayı hemen dikiz aynasının arkasına adapte ettik. Şu an kontak açık kayıt halinde. Kablolu bir buradan bir kanal yaptık. Düzgün bir görsel olsun diye gayet güzel bir uygulama oldu. Sigortamıza bağlantısını yaptık. Park halinde çalışma özelliği vardır bu kameraların. Ayrıca park kiti almanıza gerek yok. Evet, siz de kendi ürününüzü alıp bize iş yerinde montaj uygulaması yaptırabilirsiniz. Video altındaki iletişim bilgilerinden bizimle bağlantı kurabilirsiniz.